Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin, amin, amin. Allah'ım evvela beni ve benim bütün mümin kardeşlerimi nifak, fusuk, küfrü sıfatlardan beri eyle. Allah'ım içimizi dışımıza, dışımızı içimize ayna eyle. Allah'ım bizi camdan daha şeffaf kendi esmalarını ayna eyle. Allah'ım bizi esmalarını gizleyen o küfrü sıfatlardan beri eyle. Allah'ım bizi yarattın, mevcudat içinde en güzel, en mükemmel, en kamil manada sıfat ve esmana aynadarlık için bizi yarattın. Ya Rabbi, sen lütfunla, kereminle bizi esma ve sıfatına ayna eyle. Şeffaf eyle. Ya Rabbi, bütün gücümüzle her bir imanın meselesi için Ya Rabbi o meseleyi öğrenip, itikad edip, yaşayıp ve onu neşredip ve insanları o iman hakikatlerine aydınlatıp ve o insanlara faydalı olmayı birer mümin, birer dava eri eyle Ya Rabbi. Hadis-i şerif. <clears throat> Efendimiz Selam yine Munavi'den bir hadis. Veylun limen lebise sufe ve halefe fi'luhu ve kavluhu. Yazıklar olsun o kimseye ki takva elbisesi giyer fakat ameli ise o takva elbisesine hiç uymuyor. Bir insan takva elbisesi giyerse ve ameli de o takva elbisesine muhalif olursa elbette o münafıktır. Allah'ım bizi insanlara takvalı görünüp de ama bizatihi o ameli işlemeyip ve o itikada sahip olmayan kişilerden eyleme.
Evet, yazıklar olsun o kimseye ki sofilerin veya takva elbisesine bürünen müminlerin elbisesi gibi giyip, yani kendisini takvalı gösterip, muttaki gösterip veya alim gösterip veya sofi gösterip ama davranışları ve sözleri o takvaya elbisesine, o zahir görünüşüne muhalif olan müminlerden, o münafıklardan bizi eyleme. Evet, marifet takva elbisesi değildir. Marifet itikattır. İtikadın gereği salih ameldir. İtikadın yoksa, o imanın gereği olan salih amelin yoksa, seni ne cübben kurtarır, seni ne sarığın kurtarır, seni ne güzel sözlerin kurtarır. O güzel sözler sadece birkaç günlük dünyada kendini avutuyorsun. Cenab-ı Hak bu gibi vasıf ve sıfatlardan beni ve bütün ehli iman kardeşlerimi, özellikle Kur'an'ın davasına omuz veren mümin kardeşlerimi korusun ve muhafaza eylesin böyle sıfatlardan. Evet, bir tarihte birisi böyle demişti. Ben daha o zaman Solakhan'ın bir köyünde okuyordum. O da Malatya'da bir nerede okuyordu. Şöyle demişti Solakhan'da. Eğer bu diyanet bizim elimizde olsa biz Türkiye'yi bir sene değil, dünyayı bir senede çehresini değiştiririz. Peki yıllardır bu kadar Kur'an hizmetine omuz veren görünüp de ve insanların itikadını bozup ve insanların nazarlarını ve ruhlarını ve kalplerini Kur'an'dan, hadisten, icmadan, kıyastan alıkoyup kendi şahsi nefislerine ve şahsi hizmetlerine ve şahsi kemalatına kullanan o zalim kişilerden bizi eyleme. Peygamberimiz Aleyhisselam Her büyük muttaki zat imkan dahilinde bizatihi kendi işini görür. Kimseyi kendine köle yapmazdı. Sahabeler atın üzerinde bastonu düşer yere. Diğer sahabeye şu bastonu verir misin demezdi. Kendisi iner, bastonu alır. Fakat biz din şemsiyesi altında insanları kendi şahıslarımıza öyle kullandık ki Allah'ım o kullanlardan bizi eyleme. İşte Bediüzzaman hiçbir zaman kimseyi kendi şahsına kullanmamış. Resulullah'ın varisi işte böyle olmalı. Yoksa insanları kendi dünyevi menfaatine kullanıp köle gibi onlara bakıp ve onları o şekil hayatlarını heba edip zalimlerden bizi eyleme. Din şemsiyesi altında evet dine zarar verenler Lenin, Mao, Marksist'ten daha beterdirler. Cenab-ı Hak bizi o tip insanlardan ve bütün ehli imanı o tip insanlardan korusun ve bizim en büyük belamız cehalettir. Ya Rabbi bu cehaletten bizi kurtar. Biz hocamızı, şeyhimizi kimi seviyorsak ilmen, bilerek sevmeliyiz. Körü körüne cehlen onlara tabi olanlar tabi olup da körü körüne gitmeyi hiçbir mümine nasip etmesin ve müminleri korusun, muhafaza eylesin. Yine başka bir hadis yine Münaviden Veylun limen yezkurullaha bilisani ve yasi bi kalbihi. Nice insanlar var. Diliyle Resulullah'ı anlatırlar, sahabeyi anlatırlar, anlatır da anlatırlar. Niye? İnsanları kendime nasıl musahhar edebilirim? Nasıl onları üzerine fazilet furoşluk yaparım? Nasıl onları kendime ne yapacağım? Hadim ve hizmet edeceğim. Ama ve yasihi bi kalbihi. Ama kalbiyle ise itikad da yok veya tamamen söylemenin zıttı olarak amel eder. Yani sana namaz kıl, kendisi namaz kılmaz. Sana faiz yeme, kendisi faiz yer. Vesaire. Evet. Yazıklar olsun o kimselere ki diliyle Allah'ı çok zikrederler, kalbinden ise Cenab-ı Hakk'ın yaptığına razı olmaz. Evet. Sen Allah'ın buyruklarına rıza göstermezsen, İnsanlara güzel ahlakı sergilemezsen, sade diliyle söylemek ne fayda? Bir hoca efendi gelen şehit olan askerlerin hep cenazelerini kılar, onlara tavsiyede bulunur. Sabrı cemil'le tavsiyede bulunur. Sabredin. Allah sabredenlerle beraberdir. Bir gün kendi oğlu şehit düşer. Kendisi cenaze namazı kıldırır ve der ki ben şimdiye kadar hepsi anlatıyorum. Şimdi de sıra bana geldi, kendimi anlatacağım. Ve o hoca efendi beni çok etkiledi. Gerçekten Allah o bizatihi yaşayanlardan eylesin. Söylem ayrıdır, fiil ayrıdır. Yine Munavi'den başka bir hadis. Efendimiz selam veylun limen yukthiru zikrallahi bilisanihi ve ya'sillaha bi'amelihi. Yazıklar olsun o kimselere ki dilleriyle Cenab-ı Allah'ı çok zikrederler. Ama fiile gelince şer'in hilafını, yani şeriatın zıttını ne yaparlar? İrtikap ederler. Allah'a asi olurlar. Evet. Yani işe gelince dinin yasakladığını yaparlar. Yani sen yani dinin emrettiğini eğer sen terk edersen, başkalarına da anlatarsan, yani bu vaiz sana ne kadar tesir eder veya sana ne kadar faydalı olur? Ancak o söylemler senin için birer azaptır yevmul kıyamette. Yine başka bir hadis-i şerifte yine Efendimiz Selam fi ümmeti kezzabun deccalun. Ben ümmetimde diyor çok yalancılar var. Çok da deccallar var. Demek ki Deccal'ın askerlerin çoğu kimdir? Yalancılardır. Ah Bediüzzaman. Birçok derste diyor ki aziz Sıddık kardeşlerim, Sıddık. Allah'ım bu bir sadakatten bizi ayırma. O sıddıkiyet vasfı bize nasip eyle. Maalesef din şemsiyesi altında öyle yalancılar çok ki dini anlatırlar, dinle alakaları yoktur. Ve bizi perişan ediyorlar. Adama diyorum ki işte Cenab-ı Hak böyle emrediyor. Sen benim şeyhim kadar biliyor musun? Ben seni dinlemem.
Adama diyorum ki Resulullah böyle söylüyor. Sen git oradan ya. Allah Allah. Şeyhimin bana verdiği vird yeter. Arkadaş, evvela en büyük vird namazdan sonra tesbihattır. Hiçbir vird o tesbihatın gölgesine bile yetişemez. Çünkü her farz namazdan sonra tesbihat doğrudan doğruya tarikat-ı Muhammediye'dir. Veya muhkem ayet ve hadis anlatıldığı zaman şeyhim mehim diye orada biter. Hocam, hacim, abim biter. Her şey biter. Ha. Biz cemaatçilik yapıyorsak ırkçılıktan hiçbir farkımız yoktur. Biz cemaatiz, cemaat ise şeriat dairesinde edille-i şer'iye tabi olanlar hepsi kardeştir. Çünkü Allah innemel mu'minune ihvetun. Demiyor ki filan cemaat kardeştir. Yani bu hastalık Cenab-ı Hak bir an evvel Müslümanlar arasından kaldırsın ve Müslümanları muhkem ayet, muhkem hadis, sahabe icmaı, dört mezhebin kıyası üzerine birlik, beraberlik, muhabbet, sevgi, kaynaşmayı bütün ehli imana bizlere nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak bu şekilde bütün ehli imanı korusun ve muhafaza buyursun. Üstadımız Allah ondan razı olsun diyor ki İlem eyyühel aziz, insanın hılkatinden maksat, yani hani ayet var ya وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. İnsanları, cinleri yalnız ibadet için yaratmışım diyor ya. Bu da diyor ki insanın hılkatinden maksat nedir? Mahfi hazine-i ilahiyeyi keşif ile göstermek ve kadiri ezeliye bir burhan, bir delil, bir makesi nurani olmakla cemali ezelinin tecellisi için şeffaf birer mirat, bir ayna olmaktır nokta. Evet. Şimdi Allah 124 bin peygamber göndermiş. 4 büyük kitap, 100 suhuf, bu kadar evliya, bu kadar asfiya, bu kadar ulema, bütün kainat vesaire. Hepsini için göndermiş biliyor musunuz? Maksudu bizzat sadece birdir. Nedir? Allah'a imandır. İman, iman, iman. Bütün kitaplar, Bütün peygamberler, bütün evliyalar, alimler, esfiyalar, bütün dava erleri şeriattan anlamışlarsa, nasipleri varsa tek bir nokta için koşarlar. Tek bir nokta için bütün gücünü sarf ederler. Nedir o nokta? Marifetullah. Allah'a iman etmek. Evet. Her şey imana hizmetçidir. Yani dağdan delil getir Allah'ın varlığı için, ayetten getir, hadisten getir, yapraktan getir, rüzgardan getir, güneşten getir. Hepsi nedir? Köledir. Neyin kölesi? Bir insanın, bir cinnin iman etmesi için. Yani iman. Onun için üstadımız diyor ki iman. Geçen biri bana böyle diyor. Diyor ki ya bir zaman kalkmış işi gücü yok ya adam diyor ki iman iman iman. Ya ben bize iman ettim bitti ya. Öyle değil işte. Yani sen bir sefer iman ettin değil yani. İman aynen hava nasıl 24 saat alıp veriyoruz ya. İman da böyledir. Daima yani hem gözüyle hem kulağıyla hem ağzıyla hem eliyle hem ayağıyla her şeyle imana koşmak ve imanımızı kavileştirmek ve bütün gücümüzle imanla nasıl kabre gireriz? Davamız bu olmalıdır. Mesele imandır. Zaten en büyük derdimiz nedir? İmandır. Diğerler hepsi nedir? Angarya işlerdir. Mesele imandır. Üstad da ne diyor? İman. Karşıda ne var? Küfür var. Ey insan! Sen dünyayı aydınlatmak için gönderildin. Karartmak için değil. İmanla aydınlatırsın ama küfürle karartırsın. Benim şu anda hayatım var. Bu hayatım Cenab-ı Hakk'ın o ebedi ve sonsuz hayatının bir gölgesidir. Bu gölgeyi o sonsuz hayata ayna etmeliyim. Ve öyle bilmeliyim ve öyle daima tefekkür etmeliyim. Benim hayatım sonsuz değildir. Benim hayatım evet o sonsuz hayata, Allah'ın sonsuz hayatına nedir? O sonsuz hayatına birer ayna etmeliyiz. Şeffaf. Hakeza ilim, hakeza semi, basar vesaire. Bütün bunlar yani ne yapmamız lazım? Birer ayna etmemiz lazım. Yoksa yani hayat benimdir desem o zaman ben hem cahilim hem zalimim. Allah'ım zalim ve cahillerden bizi eyleme. Burada da maksat o gizli hazine dediğimiz şey nedir?
Allah'ın subutu sıfatları daima tefekkür edip o sıfatlar ki bizde de gölgesi tecelli etmiş, o gölgeyi, o gerçekleri göstermek için Cenab-ı Hak bize vermiş. Ve o kadir ezeli ve ezeli güce sahip olan o Cenab-ı Hakk'a her şeyi birer delil, birer burhan olarak görmeliyiz. Yani her şey manayı harfi ifade ediyor. Manayı ismi hiçbir şey ifade etmiyor. Kafir dahi kendi için aynadarlık yapmıyor. Belki o esma için aynadarlık yapıyor. Ama onunki gayri ihtiyaridir, savabı ona yoktur. Ama ey müminler, bizimki ihtiyarı olsun ki, evet, her bir ihtiyarda binlerce sevabı kazanalım ve Cenab-ı Hakk'ın o esma ve sıfatına şeffaf birer ayna olalım ve böyle daima tefekkür edelim. Hakikaten semavat ve arz ve cibalin, evet, hamlinden aciz kaldıkları emaneti insan hamlettiği cihetle cilalanmış, cilvelenmiş bir şekle girmiştir. Evet, hiçbir mahluk o emaneti almamış, emanetten kaçmış. Neden? Çünkü o emanet kimse alamaz. O emanetin sorumluluğu çok büyüktür. Kim almış? İnsan. Bir cihette yükü çok ağırdır. Bir cihette Cenab-ı Hak o emaneti vermiş ve insanı bütün mahlukat üzerine en mükemmel, en saygıdeğer kılmıştır. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ takvim. Başka ayette وَلَقَدْ كَرَّمْنَا Beni Adem. Allah'ım o emaneti omuzuna alıp ve onun bilincinde olan ehli imandan eylesin bizi. Çünkü o emanetin mazmunlarından biri de insanın sıfat-ı ilahiyeyi fehmetmek için bir vahidi kıyasi vazifesini görmektir. Niye Cenab-ı Hak emaneti bize vermiş? Vahidi kıyasi ne yapmak? Evet, anlamak. Allah'ı neyle anlayacağız? Allah'ın zatını anlamak mümkün değildir. Tefekkeru fi alaihi ve la tefekkeru fi zatihi. Esmada tefekkür et. Sıfatta et. Ef'alda et. Şunatta et. Ama zatında tefekkür etme. Demek her şey, yani kainat kitabı, insan ve Kur'an'ı tamamen her şey sadece her şeyiyle onu tefekkür et. Her şey onu gösteriyor. Her şey onun delili, burhanı ve ispatıdır. Her şey Nasıl bir insanın imanına vesile biliriz? O insanın tefekkürüne vesile olabiliriz. Öyleyse başta elimizde Kur'an ve bütün peygamberler, bütün kainat kitabı ve insan, her şey iman içindir, marifet içindir. Yani her şey onun marifeti içindir. Cenab-ı Hak o marifetini, marifetten sonra muhabbetini, muhabbetten sonra ilahi ente maksudi manasını bana ve bütün ehl iman kardeşlerime nasip-i müyesser buyursun. İnsanın hılkatından maksat bu gibi şeyler olduğu halde kısmı ekserisi perde olurlar. İşte kafir ne demek? Perde demek. Mümin ne demek? Şeffaf cam demek. Mümin Allah'ın bütün esma ve sıfatlarını gösteriyor. Birer aynadır. İhtiyarıyla. Kafir gayri ihtiyarıyla aynadır. İhtiyarıyla ise nedir? Perdedir. Onun için Allah'ım o perde olan küfür insanlar üzerinden kaldır. Evet. Sed olurlar. Vazifesi fetih ve açmak iken kapatıyorlar. İnsanın vazifesi nedir? O gizli hazineyi açmaktır, kapatmak değildir. Lambayı yakmaktır, söndürmek değildir. Kainatı aydınlatmaktır. Karanlık etmek değildir. Ziya ve ışığı neş iken söndürüyorlar. Kim? Kafirler ve kafirle beraber olan münafık, fasık, zalimler. Evet, Allah'ı tevhid etmek, Allah'ı birlemek yerine evet şirk yapıyorlar. Yani Allah zatıyla, sıfatıyla, esmasıyla, ef'alıyla şunda birdir. Şerikin zıttı yoktur. Onlar ise şerik koşuyorlar. Ve keza nuru imanla Allah'a bakıp mülkü ona teslim etmekle lehul mulk, mülk onundur. Ve lehul hamd, mülk onunsa bütün övgüler de ona aittir. Kıyamette, haşir gününde bir melek Allah tarafından limenil mulk, hadi mülk sahipleri bir adım öne. Kimse çıkabilir mi? Hiç kimse çıkamaz. Öyleyse bu dünyada da çıkmayalım. Mülk ona aittir. Hamd de ona aittir. Allah'ım bu mülk senden bize bir emanet. Senin razı olduğu şekilde bu mülkü bize kullanmayı, kullandırtmayı nasip ve müyesser eyle. O mesuliyetten bizi kurtar. Ya Rab, itikaden ne demek lazım? Mülk onundur. Eğer sen desen ki bunun mülkü, bu mülkte bir ortak daha var, şerik koştun. Mükellef iken insan mükelleftir. Sorumluluk da taşıyor. Ene rasadıyla halka bakarak Allah'ın mülkünü onlara taksim ediyor. İşte bazı insanlar O kalın olan ene ve o kesif olan ene ve enene güvenip ve eneyle Cenab-ı Hakk'ı tanımamak, Allah'ın mülkünü başkalarına taksim etmek, işte kafir budur. Evet, kimin malı, kimin mülkü kime taksim ediyorsun? Mülk de O'nundur, melekut de O'nundur, hamd de övgü de yalnız O'na aittir. Hakikaten innel insane lazalumun cehul. Gerçekten insandan daha zalim, daha cahil, inkar bakımından hiçbir varlık yoktur. Ama inanç bakımından, iman bakımından insandan daha iyi, daha kıymetdar, daha güzel, daha saygıdeğer de bir varlık yoktur. Cenab-ı Hak bana ve bütün ehli imana imanı kamil, hüsnü hatibe nasip ve müyesser eylesin ve imanla şehadetle bizi huzuruna alsın. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. El Fatiha.